Merhaba arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi elimde Yasin-i Şerif var. İşte bu Yasin-i Şerif'i arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Yasin-i Şerif'i az önce bir çöplükte bulduk. İşte bu şekilde çok yerlerde Kur'an-ı Kerim atılıyor ve ekmekler atık tipiklerin içinde, hani affedersin, bazı bayan arkadaşlarımız tutup kendi bezin içine, çocuğun bezin içine ekmeği koyup atıyor. İşte böyle güzel tatlı Kur'anlarımızı, Kur'an-ı Kerim'i çöpe atıyorlar. Lütfen arkadaşlar, bunları çöpe atmayın. Allah rızası için diyoruz. İşte içinde gördüğünüz gibi burada bir ayettir bu. Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar, işte bir ayet, bir Kur'an-ı Kerim'dir bu. <clears throat> Bu Kur'an-ı Kerim'i çöpe atmayın. İşte gördüğünüz gibi şimdi size bir parçasını daha göstereceğiz. Arkadaşlar, bir dakika. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, işte bu bir Kur'an-ı Kerim. Daha yakında da size göstereceğiz. İşte burada elimizde bir Yasin-i Şerif var. İşte bu Yasin-i Şerif'i Allah rızası için diyoruz ki bunu çöpe atmayın. Lütfen, günahtır, yazıktır. İşte gördüğünüz gibi elimizde Yasin-i Şerif. İşte az önce biz bunu bir çöp tenekesinde ve pisliğin içinde bulduk. Lütfen ihtiyacı olan insanlara verin. Lütfen okuyan insanlara verin. Camilere verin. <clears throat> Medreselere verin. Hani Kur'an kurslarına verin. Okuyan okusun. Hani niye çöpe atıyorsunuz arkadaşlar? Bunu atması ne kadar günah olduğunu bak. Bu Kur'an-ı Kerim'i çöpe atan arkadaşlarımıza, ekmeği atan arkadaşlarımıza lütfen yalvarıyorum. Birazdan TikTok'ta zaten paylaşacağız. Instagram'da, Messenger'da falan paylaşacağız bunu. Allah rızası için bunu yapmayın. Allah o dünyada zaten bunun hesabı bizden soracak, hani niye atıyorsunuz diye. Atmayın lütfen, Allah rızası için atmayın. Belki bazı arkadaşlarımız inanmayacak. Belki burada bir röportaj yapıyor diye soruyorsa inan ki hayır. Bu Kur'an-ı Kerim'i ben yeni çöpte buldum. Ve biraz sonra bir camide hocalara teslim edeceğiz. Kolay gelsin, iyi günler arkadaşlar.